Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeşil erik turşusu yapacağız. Kütür kütür yiyebileceğimiz bir erik turşusu. Öncelikle malzemeleri anlatayım size. bir kilo yeşil erik, beş altı diş sarımsak, bir avuç nohut, üç yemek kaşığı kaya tuzu, yedi sekiz dal maydanoz sapı, yine sekiz dokuz dal dereotu ve bir çay bardağı elma sirkesi. Şimdi öncelikle tuzumuzla sirkeyi karıştırıyoruz. Fakat karıştırmadan önce suyu önceden kaynatıp ılımaya bırakıyoruz. Tuzumuzu iyice karıştırdık. Arkasından sirkemizi döküyoruz. Şimdi e, sarımsakları ve nohutu koyacağız. Fakat sarımsakları koymadan önce iğneyle deliyoruz birkaç yerden. Salamura malzemeye işlemesinde daha iyi oluyor. E, öncelikle nohutu koyalım. Arkasından sarımsakları koyduk ve erikleri yerleştiriyoruz. Eriklerimizi kavanoza yerleştirdik. Hava kalmayacak şekilde. Ara sıra da bu şekilde tezgaha vurursanız en azından malzemeler arasında hava boşluğu kalmaz. Suyumuzu malzemenin içine aktarıyoruz. Şimdi dereotlarını yerleştiriyoruz kavanozumuza. İyice üzerini örtüyoruz ki hava almasın diye. Şimdi maydanoz saplarını da koyalım. İyice kapatalım. Şu şekilde bir saat kalsın. İçindeki havanın çıkmasını sağlayacağız. Şimdi bir saat geçti. Kavanozun kapağını iyi bir şekilde kapatıp ters çeviriyorum. Eğer hava kaldıysa bu havanın kavanozun dibinde kalmasını sağlıyorum. iki üç saatte böyle bekletiyorum. Daha sonra e, serin bir yerde, ışık almayan bir yerde on on iki gün boyunca bekletiyoruz. Şimdi on iki gün ben bunu bu şekilde beklettim. İlk defa sizlerle birlikte açıyorum. Karanlık ve serin bir yerde durması gerekiyordu. Açalım. Üstündeki maydanoz ve dereotlarını çıkartıyorum. Şimdi almak için isterseniz tekrar içine koyabilirsiniz. Bakalım eriklerimize. Gördüğünüz gibi rengi değişmiş. Tam bir turşu olmuş. Evet, sofralarınıza bu şekilde koyabilirsiniz. Afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum.